Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz genel açılımlarda kehanet kartlarıyla, enerji kartlarıyla başlıyorum. Daha sonra da tarottan bunlara açıklama kartı seçeceğiz. Umarım güzel şeyler çıkar diyorum ve umarım çıkan o güzel şeyler de gerçek olur dileğiyle. Bakalım şimdi. Akrep Burcu genel. <clears throat> Ee, şöyle söyleyebilirim. Sonuç çok yakında diyor arkadaşlar size bir konuyla ilgili e, dolunay tutulma kartı çıktı. Çözüme kavuşmak bir konuyla ilgili bir sorunuz olabilir. E, çözümsüz kalmış ya da ucu açık kalmış bir konunuz olabilir bugünlerde özellikle sevgili Akrep burçları. Bu konunun artık bir dediğim gibi çözüme kavuştuğuna, bir ya da sonuca bağlandığına şahit olabilirsiniz. Hmm. Şimdi bir konu var arkadaşlar. Tam yanındakinin tam tersi. Bu da başka bir konuyla ilgili, başka bir enerjiyle ilgili. Bu konudan hiçbir şey çıkmayacak diyor. Yani belki de şöyle söyleyebilirim. Boşuna çabaladığınız bir konu olabilir. Boşuna enerji, belki şöyle söyleyeyim, belki sonsuza kadar olmayacak bir, diye bir durum yok ama şu an için arkadaşlar enerjinizi yani buna verme diyor kartlar size. Şu anda doğru zaman değil, doğru yer değil, doğru insan değil, doğru enerji değil. Anlatabiliyor muyum? En azından şu an için bundan hiçbir şey çıkmaz. O yüzden de buraya belki de fazla enerji sarf etmeniz konusunda kartlar etmemeniz konusunda kartlar size bir uyarıda bulunuyor. Çok enteresan iki enerji. Belki bir şey tam sonuçlanırken bazı şeyler sonuçsuz kalabilir. Her şey aynı anda tam rayına oturacak diye bir durum yok. Ya da her şey aynı anda kötü gidecek diye bir durum yok. Bakacağız. Evet. Hedefini gerçekleştirmeye çok yakınsın yine özellikle belli bir konuyla ilgili arkadaşlar diyor size. Ee, belki bu ilk kartımızla tamamen bağlantılı olabilir. Yani ilk üç kartımıza baktığınız zaman sanki hep böyle bir sonuç, bir hedeflerle ilgili kart farkındaysanız. Böyle biraz e, dalgalı bir dönemden geçebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Ama özellikle üçüncü kartımıza baktığım zaman özellikle bu benim amacım dediğiniz, çok içten dilediğiniz e, bir şeyle ilgili nasıl söyleyebilirim, sonuca ulaşmanız olası. Bakalım.
Evet, nefes almak için kendine zaman tanı kartı çıktı arkadaşlar. Çok yorgun olabilirsiniz, e, üzgün olabilirsiniz belli bir konuyla ilgili. E, anlatabiliyor muyum? Belki işte bu gerçekleştirmek istediğiniz hedefleriniz için fazla çaba sarf etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Önce diyor kartlar size bir derin nefes al. Ondan sonra ne yapacaksan daha sağlıklı bir şekilde yoluna devam edebilirsin ama o koşuşturmayla, o hengameyle yani e, hem ruh halini bozarsın hem iş bir yere varmaz. Önce bir nefes al diyor kartlar e, sana. Bakalım. Evet. Biraz daha yine aynı şekilde yanındakiyle bağlantılı bir kart arkadaşlar. Kutsal olana teslim ol kartı. Dediğim gibi bir önceki kartla bağlantılı olabileceği gibi bir üstteki kartla da bağlantılı olabilir. Yani bir şeyden bir şey çıkmıyorsa bunu zorlamanın belki de mantığı yok olarak da bunu algılayabilirsiniz arkadaşlar. Fazla zorlamanın manası yok. Belki o, o iş her neyse olmaması sizin için daha hayırlıdır. O yüzden ben bu özellikle iki kartın birbirleriyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Ee, birçoğunuz için tabii ki. Birçoğunuz için hem bağlantılı hem bağlantısız da olabilir. Başka bir konuyken başka bir konu aynı anda da olabilir. Dediğim gibi birçoğunuz için tamamen ayrı konular olabilir. Birçoğunuz için iki kart birbirleriyle bağlantılı da olabilir. Ama birçoğunuz için, <laughs> ben birçoğunuz için fazla söyledim bu kelimeyi ama üstteki kartta özellikle bağlantılı bir durum olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bırak, serbest bırak. Hayırlısı neyse olsun derler ya, onun gibi. Evet, belki de yine bakın yine e, bu iki kartla bu kartın da bağlantılı olabileceğini düşünüyorum. Bazılarınız için büyük resme bak. Neden olmadı, neden bitmedi, neden yolunda gitmiyor demek yerine bundan genel manasıyla ne kazanıyorum? Ee, acaba ileriki on sene sonra acaba aslında benim için hayırlısı olan bu muydu gibi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi büyük resme bakmak bazen de şey de olabilir. Bazen aslında saçma ayrıntıları takılırız. Örnek veriyorum, karşımızdaki insanı gereksiz yargılarız. Niye böyle yaptı falan. Aslında büyük resimde örnek veriyorum sadece. Bu insan aslında iyi niyetlidir. Aslında bu insan bizi seviyordur gibi gibi. Böyle büyük resmi bakmayı öğrenmeniz konusunda kartlar size bir tavsiyede bulunuyor önümüzdeki günlerde. Çünkü buna, bu enerji sizi zorlayacak olabilir. Bakayım gerçekleştiriyor mu, gerçekleştirmiyor mu gibi. Bunlara kart seçeceğiz zaten. Son üçlüye bakacak olursak son beş günlük dönem arkadaşlar. İmkansıza inan kartımız çıktı. Zaten adı üstünde çok imkansız gibi görünen, ulaşılmaz gibi görünen bir konu arkadaşlar. Belki üstteki konu olabilir, ondan sonraki gelişmelerde bir gelişme olabilir, bilemiyorum ama size imkansız gibi görünen, belki de çevrenizdeki insanlara bile imkansız görünen bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde inandığınız da takdirde, bakın burada asıl önemli anahtar kelime inandığınız takdirde yüz seksen derece bir dönüş olabilir.
Sondan bir önceki kartımız. Meditasyon et ve bu şekilde düşün diyor. Bir konuyla ilgili arkadaşlar yalnız kalmayı tercih edebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Çünkü buna ihtiyacınız olacak diyor kartlar size. E, belki kılıç dörtlüsü gibi olabilir bu. E, tarot destesindeki. Biraz baş başa kalın. Düşüncelerinizi bir medite edin. Bir ona göre bir kafanıza plan, proje, tasarı geliştirin. Daha sağlıklı bir şekilde bir konuyla ilgili yol almanız gerektiği konusunda, belki de kutsal olana teslim olmanız gerektiği konusunda yine aynı şekilde kartlar size bir tavsiyede bulunuyor olabilir. Son kartımız. Evet, yeni bir romantik döngü başlıyor kart arkadaşlar. Ee, bu kart terazi burcuna da çıkmıştı, orada da demiştim. Şimdi bazı arkadaşlar, ben aşk açılımları yapıyorum ya, diyor ki hep işte kalbinde biri olanları, hayatında biri olanı söyleyin, yalnızlar ne olacak? Yalnızlara bunu ben aslında birkaç kere dile getirdim ama yine söyleyeyim yeri gelmişken. Yalnızlara zaten genel açılımda bir aşk kartı varsa, aşka dair bir işaret varsa onu zaten söylüyorum. Ama ben oturup bugün de Koç burcu yalnızları için açıyorum dersem ben oradaki kartları her halükarda inanın bir şekilde size aşk var diye yine yorumlarım yani istesem. Ee, ama onu yapmak istemiyorum. O bana inandırıcı gelmiyor. Ama genel açılımlarda illaki zorla bir aşk kartı fırlamak istiyorsa diyorum ki bir aşk ihtimali var arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi terazi burç, aman akrep burçları e, yeni bir döngü başlayabilir. Yalnızların hayatına yeni biri girebilir. Yani en azından kalbinizi kıpırdatacak biriyle tanışabilirsiniz. Bir bakışmayla başlayabilir vesaire. Eğer partneriniz var ise arkadaşlar ilişkinizi bir üst aşamaya çıkarmak, yani yeni bir döngünün başlangıcını yaşamak gibi bir karar alabilirsiniz karşılıklı. Bakalım şimdi akrep burçları genel. Evet, sonuç ya da çözüm yakında kartına bakalım. Evet arkadaşlar, özellikle şöyle göstereyim. Bu sonuç ya da çözüme şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Biraz da rüyalarınız, sezgileriniz ve bu alanda elde etmiş olduğunuz, belki siz farkında olmasanız bile içsel bilgeliğiniz sayesinde ulaşacaksınız. Belki bu sonucun yaklaştığına dair bugünlerde uyarıcı rüyalar alabilirsiniz, uyarıcı işaretler alabilirsiniz. Ee, anlatabiliyor muyum? Bu size bir şekilde sonucun yaklaştığına dair işaretler geliyor olacak ve dediğim gibi bu sonuca yaklaşmak zorlu bir süreç olmuş olabilir. Ama bunu o işte içsel ulaşılmazlığınız, bilgeliğiniz, anlatabiliyor muyum? O yüksek enerjiniz sayesinde bu konu her neyse belki de bir süredir çözüme kavuşmamış bir konu olabilir. Çözüme kavuşturacaksınız gayet kendinizden emin bir şekilde önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Bundan bir şey çıkmayacak kartına bakalım.
Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi bazı durumlar vardır. Dersiniz ki ne kadar şanslıyım, şöyle bir teklif geldi bana. Tamam mı? Ee, ya da bir, bir mesela şey var. Bir yere gidiyorsunuz, tamam mı? Yolda yürürken ondan sonra biriyle çarpışıyorsunuz. Neyse artık işte çok ünlü bir yerin iş adamı vesaire size iş teklifinde bulunuyor gibi gibi. Çok talihli bir gelişme değil mi? Böyle kaderin yüz seksen derece dönmesi gibi. Ama ondan sonra tekrar işte yolda yürümeye diyor ki pazartesi gel. Ama sonra yolda yürümeye devam ediyorsunuz vesaire. Adama Allah korusun işte <laughs> örnek veriyorum sadece bir şey oluyor. Onun yerine başka bir genel müdür geçmek zorunda kalıyor ve sizin işiniz aksıyor gibi gibi. Çok uçuk ve çok afaki bir örnek oldu. Ee, ama bunu siz kendi hayatınıza lütfen oturtun. Yani çok büyük bir şans gibi gözüken, evet bu sefer oldu dediğiniz, hiç beklemediğiniz anda hatta belki de gelişme, gelişme yaşanan bir konuyla ilgili belki dediğim gibi bir süre daha bir şey çıkmayabilir bu konudan arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu her zaman söylüyorum. İlk enerji kartını açıklarken söylemiştim. Bu sonsuza kadar sürecek diye bir durum yok. Ama bazen çok belki de çok şanslı olduğumuzu düşündüğümüz olaylar, başımıza gelen olaylar aslında bizim hayrımız olmayabilir. Belki bu konuda da size bir uyarıda bulunabilir arkadaşlar. Ya da kendinizi fazla kaptırmamanız konusunda kartlar sizi uyarabilir baktığımız zaman. Yani bu bir iş belki biraz aksayabilir dediğim gibi. Enteresan bir örnek oldu ama siz anladınız bence. Şimdi hedefini gerçekleştirmeye yakınsın kartına bakalım. Evet arkadaşlar, özellikle şöyle söyleyeyim. Yeni bir şeylerin başlangıcı, öğrenmesi, çıraklık aşamasında olabilirsiniz. Özellikle tılsım, para, işte ya da eğitimi ilgilendiren bir konuyla ilgili. Bakın kadın ders çalışması gibi yazıyorsunuz, tılsımlara bakıyorsunuz, önünde abaküs var, hesaplıyor vesaire vesaire. Örnek veriyorum, yeni bir işe girmişsinizdir, daha çömezsinizdir, daha size işi öğretiyorlardır, oryantasyon sürecinden geçiyorsunuzdur. Ama bu sizin için hedeflerinize giden yolun bir başlangıcıdır. Prenses kartları her zaman olgun olmayan enerjileri, bir başlangıçları, çömezlikleri temsil eder. Ama bu çalışmanızla birlikte arkadaşlar, bu hedefi kitlenmenizle birlikte, bu kadının konsantre bir şekilde çalışmasına bakın. Hedeflerinize ulaşmanız, kadın da bu tarafa doğru yüz dönük farkındaysanız ulaşmanız söz konusu gözüküyor. Bu yolda devam etmenizi bence tembihliyor kartlar size. Derin nefes al kartına bakalım. Ya da nefes almak için kendine zaman ayır da diyebiliriz buna.
Evet. Yükünüz var arkadaşlar bir konuyla ilgili, belki de hayatın genel gidişatıyla ilgili. Bu yükü bakın bırakmak üzeresiniz. Ama daha çabuk bırakabilmek istiyorsanız önce kendinizi düşüneceksiniz. Önce kendinize zaman ayıracaksınız. Biraz bu yolu illa böyle hiç dinlenmeden bu yokuşu çıkacağım, bu eve varacağım diye düşünmeyeceksiniz. Biraz aynı bu kartta bence bu resimdeki insanlara bir öğüt veriyor sanki. Çok bağlantılı kartlar çıktı açıkçası. Biraz dinlen, biraz nefes al, biraz sorumluluklarını başkasıyla paylaş. Anlatabiliyor muyum? Size bir yükünüz dediğim gibi var gözüküyor. Evet, sonuna yaklaşıyorsunuz ama şu anda bunu hissetmiyor olabilirsiniz. Fazlasıyla yıpranmış olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden biraz, biraz nefes almanızı öğütlüyor kartlar size. Kutsala teslim ol. Evet. Şimdi arkadaşlar özellikle canınızı sıkan ya da sizi melankolik ya da depresyonik bir duruma sokan bir e, enerji yaşıyor olabilirsiniz. Ya da belli bir konuyla ilgili bir belirsizlik vardır arkadaşlar. Tamam mı? E, ucu açık kalmış olabilir kiminiz için, kiminiz için karanlıkta kalmış olabilir, kiminiz için gözünüzü korkutan bir durum olabilir. Ne yapacağım, ne edeceğim? Kiminiz için sizi üzen, melankolik, dediğim gibi depresyon var, duygular yaratan bir durum olabilir. Ay enerjisi çünkü bu. Duygusal dalgalanmalar yaratan bir konu olabilir. Bu konuyla ilgili kartlar diyor ki önümüzdeki günlerde özellikle, çünkü bu enerji sizin kapınızı çalabilir, zorlayabilir. Bunu en güzel atlatabilmek istiyorsan arkadaşlar kutsal olanı teslim ol. Akışına bırak, fazla zorlama, fazla kasmamaya en azından çalışmanız lazım bu melankoli ya da karanlık durumla ilgili. Büyük resme bak. Evet arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki günlerde şöyle söyleyeyim. Dedim yani şartlar sizi sınayabilir. Büyük resme bakıyor musun, görebiliyor musun gibi gibi. Çünkü buna da bakabildiğiniz takdirde arkadaşlar, ki bu enerjiyi açıkçası birçoğunuz gerçekleştirebilecek gibi gözüküyorsunuz. Bu enerjiyi başarabildiğiniz takdirde imparatoriçe enerjisine yükseliyorsunuz. Bu işle ilgili olabilir, ilişkinizle ilgili olabilir. İmparatoriçe nedir? En güçlüdür, en üst enerjidir. İmparator ve imparatoriçe en olgun enerjidir. Büyümektir, gelişmektir, ilerlemektir, verimliliktir, doğurganlıktır. Sizin bu konu her neyle ilgiliyse belki de hep küçük ayrıntılara takıldığınız bir konuyla ilgili olabilir. Önümüzdeki günlerde büyük resme bakmayı belki ister istemez öğrenmek durumunda kalacaksınız. Ve bunu da gerçekleştirdiğiniz takdirde arkadaşlar bir imparatoriçe enerjisine, dedim ya, işse işle ilgili imparatoriçe enerjisine yükselmek, aşksa aşkla ilgili E, siz çok daha iyi bilirsiniz. Neyin ayrıntılarına, gereksiz ayrıntılara takıldınız e, gibi gibi. Bununla ilgili imparatorca enerjisine yükseliyor gibi gözüküyorsunuz. Son sıraya bakalım. İmkansıza inan kartı. Açık olan bu fırladı. O yüzden bunu alıyorum. Biliyorsunuz benim. Şimdi arkadaşlar, yalnızım, kimseyi bulamam gibi gibi diyen arkadaşlar varsa, hayatlarına sağlam temelli bir ilişkiyi önümüzdeki günlerde, yani yıllarda en azından getirecek biriyle tanışma olasılıkları olabilir. Partnerlik durumu yaşayan arkadaşlarımızın ilişki, yani partnerim asla benimle evlenmeyi düşünmüyor diye bakıyorsanız olaya, ilişkinin sağlam bir temele oturması ya da ben asla evlilik istemiyorum, belki de kendiniz için imkansız geliyordur, bilemiyorum ama ilişkinin ciddi bir platforma oturması, bununla ilgili karar alınması da söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Bazı arkadaşlarımız diyebilir ki aşk meşk olayı yok ya da ben bu sayfaları kapattım, zaten işte otuz kırk senelik evliyim. Tamam. Bir işle ilgili, yani hayatınızda temel oluşturmasını istediğiniz, temel olarak ileriki yıllarda kalıcı olarak olmasını istediğiniz, fakat buna asla imkan vermediğiniz bir konunun sağlam bir temele oturduğuna şahit olabilirsiniz. Her ne kadar imkansız gibi gözükse de arkadaşlar. Medite et ve e, düşün, taşın e, kartına bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar özellikle bir kısım, birçok çoğunuzun belli hedefleri olduğunu düşünüyorum. Şimdi ateşli, tutkulu, arzulu, büyümekten yana gerçekleştirmek istediğiniz bir hedefiniz var. Fakat bu hedefe giden yolda önce bir sağlıklı düşünmeniz gerekiyor. Önce bir işte nasıl söyleyebilirim, duygular ve mantık, para ve istek. Bunları bir tartın, bir plan proje yapın. Önce üzerinde iyi bir düşünün. Ondan sonra bu yapmak istediğiniz hedef doğrultusunda ilerleyin. Bu hedef sizin için her neyi oluşturuyorsa. Bu meditasyonu da vesaire de yaparsınız arkadaşlar. Üzerinde iyi düşünüp taşınırsanız. Çünkü zaten bir çok da büyük bir tutku hissediyorsunuz. Bu şey her neyse bunu gerçekleştirme olasılığınız, enerjiler sizden yana gözüküyor önümüzdeki günlerde. Ama önce biraz üzerinde düşün, taşın diyor kartlar size. Yeni romantik bir döngünün başlangıcı bakalım.
Birçoğunuz için buradaki kartla bağlantılı olabilir son kartımız. Evet, bu bir süreden beri belki partnerinizin ya da partner adayınızın ya da sizin yol ayrımında kaldığınız, karar veremediğiniz bir durum olabilir arkadaşlar ya da belki de size yaklaşmak isteyen bir kişi. Anlatabiliyor muyum? Siz farkında olun ya da olmayın, yeni bir kişi. Yola bir yol ayrımı gözüküyor, bir karar verme durumu gözüküyor. Bu karara önümüzdeki günlerde bu döngüyü başlatabilmek adına bir karara önümüzdeki günlerde varılacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi birçoğunuz için belki de bu imkansız gibi gözüken sağlam temelli ilişkiyle ilgili bir döngü olabilir. E, yalnız olsanız bile size yaklaşmak isteyen ama buna kararını veremeyen bir kişi olabilir. Bununla ilgili e, önümüzdeki günlerde yeni bir döngünün başladığını açıkçası gözlemleyebilirsiniz sevgili akrep burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.